Ortodontik tedavi ile alakalı en çok e, karşılaştığımız sorulardan birisi ortodontik tedavi sırasında ağız bakımı nasıl olmalıdır? Ortodontik tedavi sırasında hastalarımızın ağzına çeşitli sabit aygıtlar yerleştiriyoruz. Dişlerin üzerine küçük braket dediğimiz metal ya da porselen parçacıklar yapıştırıyoruz ve aradan ark telleri geçiyor. Bunlar da ağzın içerisinde girintili çıkıntılı besin ve bakteri birikimini kolaylaştıran alanlar oluşturuyor. Dolayısıyla tedavi süresince girintili çıkıntılı alanların ve dişlerin her tarafının çok iyi bir şekilde temizlenmesi çok önemli. Gerekli ağız bakımı sağlanamazsa besin ve bakteri tutulumu olan bölgelerde çürük başlangıçları, braketlere yakın olan bölgelerde diş etlerinde kanamalar gerçekleşebiliyor. Dolayısıyla hastalarımızı öncelikle ağız bakımı konusunda çok iyi bir şekilde bilgilendiriyoruz. Öncelikle çok iyi bir şekilde fırçalama yapıyor hastalarımız. Mümkünse her yemekten sonra, en ufak bir şey yedikten sonra bile dişlerimiz güzelce fırçalanıyor. Ortodonti için özel dizayn edilmiş fırçalar da var ama normal diş fırçaları da temizlik için iyi bakılırsa genel olarak işimizi görüyor. Fırçalamaya ek olarak da arayüz fırçası dediğimiz küçük ince fırçalar tavsiye ediyoruz. Bu fırçalarla normal fırçanın ulaşamadığı ince aralıklara girip oraları da kolayca temizleyebiliyoruz. Bu sayede diş ve diş eti sağlığını korumuş oluyoruz. Hem de hastalarımızın tedavi süresince dişlerde lekelenme, diş eti kanamaları, ağız kokusu vesaire gibi problemlerle karşılaşmalarını önlemiş oluyoruz.